Ya Rabbi, on bir aylık yoldan gelen ve gönüllerimizi sürura erdiren, beldelerimizi, hanelerimizi şenlendiren, zayıf yanlarımızı kuvvetlendiren, uyanışımıza vesile olan, aslımızı bulduran, sözümüzü özümüze layık eden, zamanı kıymetlendiren Ramazan-ı Şerif ayını bizden razı eyle. Bizi Ramazan-ı Şerif'in hoş bulduklarından, hoşnut olduklarından kıl. İçerisinde bin aydan daha hayırlı bir gece gizlediğin bu ayın ve bu gecenin kadrini, kıymetini bilenlerden eyle. Nankörlükten, sana asi olmaktan, nisyana düşmekten ve ömrümüzü israf etmekten muhafaza eyle bizi. Her anımızı seninle doldur, seninle yaşat ve senin isminle, senin zikrinle öldür. Kelam ki seninle değerlenir ey Allah'ım ve en değerli kelam da senin kelamındır. O öyle bir mübarek kelamdır ki, gelişiyle Ramazan-ı Şerif'i ayların sultanı kılmıştır. Ey Rabbim! Sözlerin sultanını ayların sultanıyla buluşturduğun gibi bizleri oruç ikliminden nasibini almış, Kadir Gecesi'nin feyzinden istifade edebilmiş olarak bayramla buluştur. Nihai varış yerimizi cennet eyle. Amin. Gecemiz mübarek olsun.